Ay anam. Lan biz nereye geldik? Bu ne ya? Orman gibi bir yer. Anam tavşan. Merhaba, merhaba tavşan. Merhaba kanka. Lan. Oğlum sen nasıl konuşabiliyorsun? Neyse, neyse. Sen bunları gördün mü? Evet gördüm. Gel benimle. Allah Allah Allah. Nereden tanıyorum benim bu arkadaşlarımı? Kan gel biraz benim yere. Oğlum burası senin evin mi lan? Burası senin evin mi? Evet. Oğlum sen hayvansın, kendine gel. Bak bak. Şifreli ev falan filan. Ne oluyor oğlum? Et. Kanka gel havuç yiyelim. Neresin? Tamam kanka havuç yeriz de yani. Bu kadar hizmete gerek yoktu ki. Oğlum yeter lan, tamam falan bir şey yapma tamam bana. Neyse dur. Patates. Valla patates severim ha. Çorba da içerim. Ekmek yerim. Oğlum valla çok acıkmışım ha, harbi diyorum, çok acıkmışım diyorum ha. <laughs> Aptal herif. Şimdi seni kendi ellerimle yok edeceğim. Kanka pasta yer misin? Tabii ki yerim. Al buyur ye. Afiyet olsun. Süt mü? Oğlum ben süt. Neyse. Tamam. Evet şimdi artık sabırla buranın açılmasını bekleyeceğiz. Aa, ha? Bitti yağmur. Ana. Şimdi bunların yanması lazım değil miydi? Ha. O zaman ne yapalım? Hadi. Hadi yeniler. Savaşa. Kanka oh oh. Vallahi yemin ediyorum var ya. Ha iyi. Şunu bir şey basayım da. <laughs> Kankam ben kalkayım. Lan. Bu ne aga? Neyse. Lan lan ne oluyor? Asiktir. Lan. Ne yapıyorsun oğlum? Lan. Oğlum sen bana meydan mı? Oğlum sen kimsin lan ha? Sen tavşan sadece. Tavşan tavşan. Ha. Amına koydum seni. Sen tavşan kendine gel. Lan.
Hasiktir. Gel amına koydum. Gel. Gel. Vallahi sizi. Amına koydum. Ananı sikeyim, bu ne? Ver lan kılıcımı. Ver kılıcımı. Lan git. Ama koydum. Ne? Oha bu bize ne gel? Ananı sikeyim, ne yaptın lan sen? Kanka merhaba. Ölmez mısın? Portal burada. Hemen kaçmam gerekiyor. Kanka. Ölmeye hazır mısın diyorsa hala portalda. Ya bak kötü yapma bak. Yapacağım. Yapma, hayır hayır sakın. Yapacağım. Ya şimdi senin yapacağın işi sikeyim ben tavşan ya. Amına koyayım, ben gidiyorum buradan. Amına sikeyim. Kaç lan kaç kaç kaç. Amına koyayım. Tavşan bırak beni amına koyayım. Sen de hayvansın, bırak. Aa sen bunu ye. Lan yürü git. Aa sen kuş onu ye. Git git git. Oğlum hala kava ölmüyorsun ha. Hey. Git. Amına koyduğum. Oh be. Be aldık. Huh. Aldık be, aldık aldık lan. Mamsom arkanda örümcek var. Ananı Lan senin ananı sikerim örümcek. Git ama lan. Kanka kırmızı öldü amına koyayım. Siktir. Ha özüm geçer. Ha? Beyler aşağıda deniz var. Su çok güzel. Gelsenize. Atlayalım kanka, o zaman gidelim. Hadi yürüyün, atlayın. Yok.